Yine duymadım yine sesini, yine karanlık, yine ortam sanki neşeli bak. Yine doğuyor güneş.
Sözlerim senin canını acıtmaz bilirim. Yine susmayı denedim. Yazık ettin.
Perma yaptırdım bu arada. Ama sadece şurası bak. Bir yarısı kıvırcık gidiyor, yarısı düz gidiyor falan. Yani kötü bir şey gösteriyor yani şöyle baktığın zaman. Yani şöyle baktığın zaman abi. Geri kalanında pek bir sıkıntı yok. Şimdi kapatıyorum buraya. Böyle kapatacağım abi. <laughs> Bu arada YouTube'dan dinleyip de anlamayan kişiler için söylüyorum. Şu videoda anlamadığınız kısımlar olursa şuradan geliyor. Ben normalde videoları Instagram'a atıyordum. İşte vlog olarak atıyordum. O kaç tane? on bir tane mi on iki tane mi ne var şu an Instagram'ımda. Ondan sonra çektiğim için bu videoları biraz yani şu olmuştu, şunu hatırlarsınız falan filan dediklerimde yani Instagram'da olanlardan geliyor. Bazı kısımlar zaten böyle anlamayacağınız için bayağı kestim. Şöyle olmuş, böyle olmuştu falan filan. Onları da kestim çünkü Instagram'da olduğu için o videolar. O yüzden kestim, ufak tefek yerleri falan attım. Dün mesela bak gece editledim falan abi. Toplam kırk dakikalık video, tamam mı? Vlog normalde on üçüncü vlogtu o. Ama YouTube'a atmaya kararı aldığım için vlog değil de Megy'den hikayeler olarak değiştirdim. Ne diyordum lan ben? Amına koyayım bak. Bu aralar bende bir sıkıntı var bak. Ne dediğimi unutuyorum sürekli amına koyayım.
Two thousand years later.
Ne diyordum ne diyordum anasını sikeyim ya. İşte kırk her şey diyordum. kırk dakikalık videoydu normalde, onu kestim biçtim falan derken toplam sekiz dört daha on iki mi yapar? on iki on üç dakikalık falan video çıktı. Birinci partı dört dakikalık dört buçuk dakikalık falan olarak attım. İkinci partta sekiz dakika olarak attım. Ama ikinci part biraz sıkıcı gibi. Hani şu yönden karanlık olduğu için biraz hani şöyle düşün. Böyle konuşuyorum falan. Hani mesela. İşte ama birinci partı ben beğendim nedense bilmiyorum. Arada açıp izliyorum kendi kendime amına koyayım. Ama en çok sevdiğim hani favorilerden birinci vlog abi. Birinci vlog var ya, hayat anlatamam. Çok farklı bir video yani. Çok güzel bir videodur. Normalde onu prive atacaktım. Bayağı hoşumuza gitti. Dedim YouTube'a atayım bari, anı olarak orada dursun. YouTube'a atılacak bir videoydu bence. Yani belki biraz daha hani kesip biçilip biraz daha güzel hale getirebilirdim ama pek uğraşmadım açıkçası. Pek uğraşmadığım için biraz bir tık kötü ama yine güzel abi. Ben hoşuma gitti. Birkaç şey ekleyebilirdim ama sıkıntı yok. Neyse öyle şey demiştim galiba, perma yaptırdım. Hatta bir videoda da şey diyormuşum ben. Onu hiç hatırlamıyorum. Editlerken karşıma çıktı. Perma yaptırmayı düşünüyorum demiştim. Ve yaptırdım. Pek hoşuma gitmedi ilk yaptırdığım zaman. Şu anda o yüzden hani normalde kuaför şey demişti işte Dalin kullan, işte neydi onun ismi? Arganya, Arganya kullan demişti. Ben almadım. Kullanmıyorum. Biraz hani şey olsun, bozulsun falan filan. Yani çok kıvırcık değil de bir tık bukle bukle, ne bileyim, dalga dalgalı gibi hani olsun istediğim için kullanmıyorum. Ama halde güzeller. Biraz yanlar falan uzasın. Ondan sonra daha güzel olur. Çok, çünkü çok havadan yukarıdan Kesildi gibime geliyor. Ama şurası çok gıcığıma gidiyor ya. Baksana amına koyayım, sik gibi çıkmış oradan. Farklı bir tarz katıyor şuradan çıkması da yani çok da şey olmadı. Çok düz şurası bak, görüyorsunuz zaten bak. Bir tık dalgalı olsaymış olabilirdi hani. Öyle hani. Bunu da biraz keseyim biçeyim. Galerimde dursun, paylaşırım belki daha sonra. Neyse hadi. Instagram'daki aynı kapanışla yapıyorum.